Merhaba. Bu detaylı incelemede senin için derlediğimiz kaynaklara bir göz atalım diyoruz. Elimizde makaleler var, üniversitelerin Web 3 projeleri, bir de teknolojiyi anlatan kaynaklar. Odak noktamız ne? Web 3.0 yani blockchain, NFT gibi teknolojiler akademi dünyasını, özellikle de yayıncılık ve dijital kimlikleri nasıl değiştirebilir?
Evet, güzel bir başlangıç noktası. Çünkü mevcut akademik yayıncılık sisteminde hani ticari yayıncıların biraz fazla öne çıktığı, bilimin ve toplumun belki de geri planda kaldığı eleştirileri var. Avital'ın makalesi mesela buna dikkat çekiyor. Bir tür piyasa başarısızlığı diyor hatta. İşte bu durumu ve bir de şu dijital kimliklerdeki karmaşayı bu yeni teknolojilerle aşabilir miyiz? Ona bakacağız aslında.
O zaman amacımız net. Bu konuyu senin için anlaşılır kılmak, potansiyeli de zorlukları da ortaya koymak. Hadi başlayalım. İlk olarak blockchain. Nedir bu blockchain en basit haliyle?
Şöyle düşünelim. Bilgi içeren bloklar var ve bunlar birbirine zincirle bağlı ama merkezi bir yerde değil, yani dağıtık bir yapıda. Binlerce bilgisayarda tutulan, paylaşılan bir kayıt defteri gibi.
Kayıt defteri, anladım. Güvenliği nasıl sağlar peki?
Her blokta verinin kendisi var, bir de o bloğun dijital parmak izi yani hash'i ve bir önceki bloğun parmak izi. Bu zincir yapısı ve proof of work gibi hani işlem kanıtı mekanizmaları sayesinde bir kere kaydedilen veriyi değiştirmek çok çok zor, neredeyse imkansız.
İşte bu zorluk da güvenliği ve şeffaflığı getiriyor o zaman.
Aynen öyle. Şeffaflık ve güvenlik.
Peki akademik yayıncılığa dönelim. O eleştirilen ticari hakimiyet meselesi. Blockchain burada nasıl bir çözüm olabilir?
İşte Avital tam buraya odaklanıyor. Diyor ki Web3 teknolojileriyle, yani blockchain ve belki yapay zeka ile gücü bu büyük ticari yayıncılardan alıp tekrar akademisyenlere, bilime verebiliriz. Daha merkeziyetsiz, daha demokratik bir yapı yani.
Yani yayıncılığı monarşiden demokrasiye taşımak gibi bir şey mi?
Evet. Tam olarak bu ifadeyi kullanıyor. Çevik demokrasilere dönüştürme çağrısı yapıyor. Oldukça iddialı bir vizyon aslında.
İşin içine bir de NFT'ler giriyor. NFT'ler nedir? Hani bu dijital sanat eserlerinde falan duyuyoruz ama.
NFT yani Non-Fungible Token, Türkçesiyle değiştirilemez jeton diyelim, bir dijital varlığın blockchain üzerinde kime ait olduğunu gösteren benzersiz, kopyalanamaz bir sertifika gibi.
Peki bir makale için NFT, yani dijital kopyası zaten her yerde olabilen bir şey için ne anlam ifade ediyor?
Güzel soru. Putniks'in makalesi tam da bunu sorguluyor.
Diyor ki dijitalleşme ve açık erişimle bir eserin o orijinallik, biriciklik hissi kayboldu sanki. İşte NFT dijital bir makaleye bile, mesela diyelim ki günümüzün Einstein'ı bir makale yayınladı, o dijital kopyaya kanıtlanabilir bir değer, bir sahiplik katmanı ekleyebilir.
Yani o ilk, özgün dijital kopya gibi mi?
Aynen, onun sahibi olduğunuzu kanıtlayabilir, belki ileride satabilirsiniz bile. Orijinalliği geri getiriyor bir nevi.
İlginçmiş. Peki nerede oluşturulabilir bu akademik NFT'ler? Üniversite arşivleri falan mı?
Putnix birkaç senaryo sunuyor. Üniversitelerin kendi arşivleri olabilir. Hani OCS, DSpace gibi sistemler var ya, onlar üzerinden. Ya da makale gönderilen merkezi platformlar, ChronosHub gibi veya Crossref gibi DOI veren kuruluşlar.
Ama işler karışabilir diyorsun.
Evet, orada lisanslama konusu var. Özellikle Creative Commons gibi açık lisanslarla NFT sahipliği nasıl uyum sağlayacak, yayıncı hakları ne olacak? Bunlar henüz net değil, biraz karmaşık konular.
Anladım. Yayıncılık bir yana, bir de dijital kimlik meselesi var. Akademide kimin kim olduğu, uzmanlığı, dereceleri, bu hep bir sorun. Blockchain burada ne yapabilir?
Burada Self-Sovereign Identity yani SSI kavramı öne çıkıyor, özerk dijital kimlik. Temel fikir şu, senin kimlik bilgilerin merkezi bir sunucuda değil, kontrolü tamamen sende olan bir yapıda durmalı.
Yani benim kontrolümde.
Aynen. Blockchain bunu güvenli ve doğrulanabilir kılmak için bir altyapı sunuyor. Verilerini sen yönetiyorsun, kiminle ne kadar paylaşacağına sen karar veriyorsun, kendi dijital cüzdanında tutuyorsun gibi düşün.
Bunun akademiye somut faydası ne peki? Mesela bir öğrenci ya da araştırmacı için.
Şöyle düşün, diploman, sertifikalar, yayınladığın makaleler, yaptığın hakemlikler, hepsi senin dijital kimliğine bağlı. Sahtesi yapılamaz, kolayca doğrulanabilir. Gazi Üniversitesi'nin yaptığı gibi Web3 kimliğiyle eğitimlere erişim sağlanabilir mesela.
Evet, o örneği görmüştüm.
Bu, araştırmacılar için çok daha güvenilir, taşınabilir bir akademik profil demek. Sahteciliğin önüne geçmek için de önemli bir adım olabilir. Tabii ORCID gibi mevcut sistemlerle entegre çalışması da kritik.
Potansiyel büyük görünüyor ama her yeni teknolojide olduğu gibi bunun da zorlukları vardır mutlaka. Nedir engeller?
Kesinlikle var. Birincisi kullanılabilirlik. Yani bu sistemler henüz yeterince kolay değil herkes için. Biraz teknik bilgi gerektirebiliyor. İkincisi güvenlik açıkları her zaman bir risk. Üçüncüsü yasal çerçeve henüz tam oturmuş değil. Bir de mevcut sistemlerle uyum sorunu var tabii.
Özellikle NFT'ler için o gas fee denen işlem ücretleri, bir de çevreye etkisi çok konuşuluyor.
Doğru, NFT'lerin değeri biraz algısal, spekülasyona açık, dolandırıcılık riski de maalesef yüksek. İşte bu yüzden ORCID gibi güvenilir kimlik doğrulama mekanizmaları daha da önem kazanıyor.
İşlem ücretleri, yani gas fee, bazı ağlarda gerçekten yüksek olabiliyor. Enerji tüketimi de ciddi bir eleştiri konusu.
Ama alternatifler de var sanırım.
Evet, neyse ki Polygon gibi daha verimli, daha çevre dostu blockchain ağları geliştiriliyor. Bir de şey var, verilerin değişmezliği. Hani güvenlik için iyi dedik ya.
Evet.
Ama bazen meşru bir düzeltme yapmak gerektiğinde, mesela bir veriyi güncellemek istediğinde bu değişmezlik bir engel olabiliyor. Bu da bir zorluk.
Anlaşıldı. Peki tüm bu potansiyel ve zorlukların ortasında akademisyenlerin bugün bakabileceği, kullanabileceği somut araçlar, girişimler var mı?
Var tabii. Mesela Türkiye'de Gazi Üniversitesi'nin Web3 araştırma grubu aktif çalışıyor, NFT ödüllü eğitimler falan düzenliyorlar. Onun dışında araştırmayı kolaylaştıran yapay zeka destekli araçlar var. Semantic Scholar, OpenAlex gibi. Türkiye'den GCRS gibi araştırma bilgi sistemleri de akademisyenlere yardımcı oluyor. Kendini geliştirmek isteyenler için de Web3 University gibi online kaynaklar mevcut. Yani bir ekosistem yavaş yavaş oluşuyor.
Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım. Elimizdeki kaynaklar gösteriyor ki Web3 teknolojileri akademi dünyasına, özellikle yayıncılık ve kimlik yönetimi alanlarına daha fazla şeffaflık, güvenlik ve araştırmacı kontrolü getirme potansiyeline sahip. Ama bu potansiyelin gerçeğe dönüşmesi için aşılması gereken ciddi teknolojik, yasal ve hatta etik engeller var.
Aynen öyle özetleyebiliriz. Süreç çok dinamik, çok hızlı ilerliyor. Önümüzdeki dönemde üniversiteler, araştırmacılar, teknoloji geliştiriciler bu alanı nasıl şekillendirecek hep birlikte göreceğiz. Ama Putnings'in uyarısı bence önemli. Akademi kendi bilim odaklı çözümlerini hızla geliştirmezse, ticari oyuncular bu alanı da domine edebilir.
Çok doğru bir nokta. Peki sana son bir soruyla veda edelim. Sence bu teknolojiler sadece mevcut işleyişi, yani sahipliği, doğrulamayı falan daha verimli hale getirmekle mi sınırlı kalır? Yoksa akademide bilginin nasıl üretildiği, nasıl paylaşıldığı gibi temel dinamikleri kökten değiştirme potansiyeli taşıyor mu? Bunun daha derin etkileri ne olabilir sence?